Bakmayın. Buraya gelmişken bu kebabı yemeden duramazdım.
Yavuz abi bizi getirdin kebapçıya. Hele dedin ki bize bir patlıcan kebabı yemeden, bir Urfa kebabı yemeden Urfa'dan gidilmez dedin. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Doğrudur. O zaman ustam da sağ olsun bize hazırladı. Ustam at ocağı da bu arada da Yavuz abim anlatsın nasıl yapılıyor.
Şanlıurfa zaten kebabın doğduğu yer.
Evet.
Kebabistan.
Kebabistan.
Evet, Kebabistan.
Ha güzel. Evet.
Patlıcanlı kebap, domatesli kebap, Urfa haşhaş kebap, kuşbaşı.
Evet.
Ondan sonra bu haşhaş kebabın garnitürlü olanı da Adana kebap.
Adana kebabı aynen.
Evet. Aynı zamanda
Bu arada ben yanıyorum şu anda. Ateşin başında ben yanıyorum Yavuz abi.
etlerimiz kuzu eti olup evet, zırhlan.
Yağla beraber zırhlanıyor.
Kesinlikle makineye vurulmaz. Makineye vurulan kebapçıya kebapçı demezler Urfa'da.
Aynen zırhlıyorum, zırhlanıyor.
Evet, zırhlan, evet, zırhlan.
İçine başka bir şey konuyor mu?
Yok, tamamen tuz ve et, kuzu eti.
Tuz, et ve yağ.
Yağ, kuyruk yağı.
Kuyruk yağı.
Evet.
Ondan sonra patlıcanların arasına diziyoruz.
Evet.
Patlıcan kebabımız oluşuyor. O zaman sonrasında da bize afiyetle yemek kalıyor.
Bir de bizim porsiyonlarımız Hazreti İbrahim'in sofrası diyorlar ya.
Ha. Evet.
Batı'da bir şiş bir porsiyon olur. Bizimkiler sadede 3 şiş bir porsiyon, domatesli de 2 şiş bir porsiyon, patlıcanlı da 2 şiş bir porsiyon.
Ey maşallah. Hadi yeme de yanında yat şimdi.
Evet.
Haydi bakalım.
Porsiyonlarımız da bereketlidir yani.
Aynen. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Çok teşekkürler.